Parkta buluşalım.
Ne milletvekili, hangi parti?
Emek Partisi, Antep Milletvekili.
İnşallah.
Bir oturalım, konuşalım. Ne yaşıyor bu kadınlar? Okullar açıldı, dertleri ne? Biraz sohbet edelim.
Olur.
Olur mu? Topla gel kızları. Onlar da parkta oynasınlar, sen de sohbetimize gel işte, olmaz mı?
Şimdi mi?
Şimdi birazdan yapacağız.
Tamam.
Tamam, anlaştık.
Nerede?
Hadi bakalım, burada park.
Teşekkür ederim.
Tamam.
İyi günler, iyi çalışmalar.
Güle güle. Sağ ol. Sizinle buluşmamızın sebebi gelin bu yolu birlikte yürüyelim demek. Bu okulda çocuğunun beslenmesini kaygısızca ben hallediyorum diyen anne yoktur. Ben inanıyorum buna yani, yoktur. Ama biz bu sorunla ilgili ne yapabiliriz diyen çoktur. Kampanya ülkenin her yerinde devam ediyor arkadaşlar. Yüz binlerce imza toplandı. Kasım ayında bu devletin bütçesinin görüşmeleri başlayacak. Hesap kitap yapacaklar. Şuna şu kadar ayıralım, buna bu kadar ayıralım diyecekler. Biz diyeceğiz ki hep beraber o bütçe görüşmelerinde. Kardeşim, kadınlar okullarda bir öğün ücretsiz yemek verilmesini istiyorlar. İşte buyurun yüz binlerce imza, bunun gereğini yerine getirin demek istiyoruz biz meclise gittiğimizde. Bu tartışma çocuğunun beslenme çantasını büyütmek isteyenlerle çocukların beslenme çantalarına bile göz dikenler arasında bir tartışma.